Ve otuz üçüncü ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâlel mele'u <clears throat> min kavmihillezîne keferu ve kezzebu bi likâil ahireti ve etrafnâhum fil hayatid dünya ma haza illa beşerun mislukum yekulu mimma tekulune minhu ve yeşrebu mimma teşrabun. Ve kâle ve dedi Resul dedi. El mele'u ileri gelenler min kavmihi onun kavminden ellezine keferu inkar edenler, kafir olan kimseler, kafirler ve kezzebu ve yalanladılar bi likail ahireti ahirete ahirete Allah'a mülaki olmayı ve etrafnahum ve biz onlara refah verdik. Fi el hayatı dünya, dünya hayatında ma haza bu değildir illa ancak den başka beşerin bir beşer bir insan meslukum sizin gibi yekulu yemek yer mimma şeylerden tekulune siz yiyorsunuz minhu ondan ve yeşrebu ve içer mimma şeylerden teşrebune siz içiyorsunuz. Onun kavminden kafirlerin ileri gelenleri ahirete mülaki olmayı yani Allah'a mülaki olmayı yalanlayanlar ve dünya hayatında kendilerine refah verdiğimiz kimseler bu sizin gibi beşerden, insandan başka bir şey değil. Sizin yediğiniz şeylerden yiyor, sizin içtiğiniz şeylerden içiyor dediler.
Bütün peygamberlere ve peygamber olmayan Resullere söylenen söz budur. Bu da sizin gibi bir insan. Neyse artık zamanımızda peygamberlerin de insan olduğu artık kesinleşmiş durumda. En azından böyle bir tarif yok artık. Burada <clears throat> Kur'an-ı Kerim'in en önemli konusuna temas ediyor Allah-u Teala. Allah'a mülaki olmak. Ruhunu ölmeden evvel Allah'a ulaştırmak. Yalanlanan bu. Her şeyden evvel bu. Her Resulün davet ettiği şey gördüğünüz gibi aynı. Allah'a mülaki olmayı onlara emretmiş o Resul. Çünkü takva sahibi olmayacak mısınız diyor. Biliyorsunuz ki ilk takva Allah'a ulaşmayı dilemekle, yani Allah'a yönelmekle gerçekleşir. Rum Suresi otuz birinci ayet-i kerime münibine ileyhi ve yettekun. Ona yönel, Allah'a yönel, Allah'a ulaşmayı dile, böylece Allah'a yönel ve takva sahibi ol buyuruyor Allah-u Teala. Öyleyse ne diyorlar? Hayır, Allah'a insan ruhunun bu dünyada yaşarken ulaşması diye bir şey söz konusu değildir. Her zaman bu müessese devreye girmiştir ve böylece bütün insanlar için bir muhteva söz konusu olmuştur. Red. İnsan ruhu vücuttan ayrılınca insan ölür mülahazası ve Bütün Resuller kavmin çok büyük bir kısmı tarafından reddedilmiştir. Durum bugün de budur. Şu anda bütün kavimlerde Allah'ın Resulleri yaşamaktadır. Ve bütün kavimlerde toplumun büyük bir kesimince, çok büyük bir kesimince, yüzde doksanından fazlasınca reddedilmişlerdir. Muminun Suresinin kırk dördüncü ayeti kerimesinde Allah Teala buyuruyor ki, biz bütün kavimlere Resul gönderdik. O kavimlerdekiler, bütün kavimdekiler Resullerini inkar ettiler. Ard arda gönderdik diyor Allah Teala. Arkası kesilmeksizin gönderdik. Yani hiçbir kavim olmamış ki herhangi bir devrede onun içinde Resul bulunmasın. Kavim olmasın ki. Ülkeler hangi dili konuşuyorlarsa mutlaka onların dilinde bir Resulü Allah Teala onlara gönderiyor. Ama her kavimde Resulü reddedenler, Allah'a ulaşmayı reddedenler mutlaka var oluyor ve mülahazaları da genellikle bu. Allah gerçekten bizim inanmamızı isteseydi bir melek gönderirdi, gökten hazineler indirirdi, mucize gösterirdi. Ama bu bizim gibi birisi. Her zaman bunu söylemişlerdir. Allah razı olsun.